Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda anlatım bozukluklarını cümleler üzerinden göreceksiniz. Hani hepsinde birer tane bozukluk var. Onları bula bula gideceğiz. Hem alıştırma gibi düşünün hem de bir konu tekrarı gibi düşünün. Hani ufaktan başlayalım bakalım. Bir de anlatım bozuklukları ile ilgili şöyle bir sıkıntı yaşıyoruz. Konuşma diliyle yazı dili arasındaki farkı kavrayamayınca konuştuğumuz gibi yazmaya çalışıyoruz ya da yazılı olan şeyi ben böyle söylüyorum, bunun nesi yanlış gibi düşünüyoruz. Bakın bu bozuklukların sebebiyeti yazı diliyle alakalıdır. Yani dil bilgisi kuralları yazıyla alakalı. Ona dikkat etmem lazım. Konuştuğum gibi, söylediğim gibi yazmaya çalışır ya da okuduğum şeyi konuşuyormuş gibi düşünürsem olmaz. O zaman bozuklukları görmekte zorluk çekebiliyorsunuz. Anlatım bozuklukları biraz sıkıntılı olduğumuz konulardan biri. Biraz ekstra bir dikkat gerektiriyor. Bazı cümleler bağırır. Yani ben bozuğum diye bağırır. Ama bazılarında böyle gizlenir bozukluk. Onda da biraz daha böyle kuralsal bilgiye ihtiyacınız olur. Hadi başlayalım bakalım ilk cümleyle ne varmış. Şimdi <clears throat> bir sürü başlığı var anlatım bozukluğunun. İşte gereksiz sözcük kullanımı, sözcüğün yanlış yerde kullanımı, mantık hatası, öge eksikliği, işte özne yüklem uyumsuzluğu falan diye gidiyor. Bunların cümleler üzerinde hangisinin ne olduğunu hani ben okuyacağım zaten size, görüyorsunuz da ne olduğunu. Ben söylemeden önce kendiniz biraz böyle tahmin etmeye çalışın. Dediğim gibi alıştırma gibi gidelim. Her dersin kendine özgü ilke ve prensipleri vardır dediğim zaman bu cümlede bir şeyler fazla. Aynı anlama gelen iki ifade bir arada bulunursa anlatım bozukluğu sebeplerinden biri zaten. İlke ve prensip. Aynı şey. Bunlardan bir tanesini at. Ne istiyorsan artık hangisini atarsan. Atalım şunu. Ve anlatım bozukluğunun sebebine de şunu diyoruz. Gereksiz sözcük kullanımı diyeceğiz. Şimdi bu cümleyi size yukarıda verdi. Bu tarz sorular soruyor anlatım bozukluğunda. Anlatım bozukluğunun sebebi nedir diye sordu. Bakın bazen bunu bulmakta sıkıntı olmaz. Ama bazılarında yaşıyorsunuz. Hatta düzeltiyorsunuz yukarıda cümleyi, burada bu olacak diye ama ne yaptığınızı bilemiyorsunuz. İşte özneme ekledim, nesneme ekledim, bir şey çıkarttım ama ne çıkarttım? Bunları da bilmeniz lazım. O yüzden anlatım bozukluklarının başlıklarına biraz hakim olmanız gerekiyor. O büyük kazada yaralanmamasına emniyet kemeri neden oldu. Buradaki hatamız ne olabilir? O büyük kazada yaralanmamasına emniyet kemeri neden oldu. Neden olma ifadesi olumsuz bir ifadedir. Burada kullanamazsınız. O yüzden buraya olumlu bir şey koymam lazım. Yaralanmamasını, şuradaki ı da değişir. Emniyet kemeri sağladı diyeceğim. Bu da nedir? Sözcüğün yanlış anlamda, şöyle diyeyim, kullanılmasıdır diyoruz. Ya da yanlış sözcük kullanımı diyorsunuz. Şeyi değiştirebiliyor ifadeleri. Neden olmak yerine sağlamak olması lazım. Bu cümleye oturan sağlamaktır. O yüzden ya sözcüğün yanlış anlamda kullanımı diyorum ya da yanlış sözcük kullanımı diyoruz. Üçüncü cümlemde. Onlara dün akşam tesadüfen otobüs durağında rastladım. Şimdi düşün bakayım ne olabilir buradaki hata? Onlara dün akşam tesadüfen otobüs durağında rastladım. Şimdi rastlamak zaten ne olur? Hani planlı bir şey değildir. Aa, sokakta eski bir arkadaşıma rastladım. Rastladım diyorsan zaten tesadüfen olan bir şeydir. O yüzden bu sözcük gereksiz. Aynı anlama gelen iki ifade olduğu için ne diyoruz? Gereksiz sözcük kullanımı diyeceğim bu cümle içinde. Gel şimdi dördüncüye. Vücut direncini yitirince hastalık şansı artmaktadır. <clears throat> Şimdi ne var bunda? Vücut direncini yitirince hastalık şansı artmaktadır. Hastalık bir şans mıdır? Yoksa hastalık riski mi demem gerekiyor? Şans dediğim şey olumlu bir şey. Hastalık şansım arttı diye sevinmezsin. Yani şans dediğin zaman olumlu bir şey olmasını beklersin. O yüzden hastalık riski diyebilirim ve yine sözcüğün yanlış anlamda kullanılması ya da bir daha söylüyorum yanlış sözcük kullanılması diye de sorabilir. Diğer cümlemde önlem alınmazsa bu hastalık ölüme hatta felce neden olabilir. Şimdi düşün bakayım nasıl bir sıkıntı var bunda. Önlem alınmazsa bu hastalık ölüme hatta felce neden olabilir. Önce ölüp sonra felç geçiremeyeceğine göre bir şeylerin değişmesi lazım. Bu cümleyi şöyle düzeltebilirim. Önlem alınmazsa bu hastalık felce hatta ölüme neden olabilir. Yani buradaki sebebimiz şu, şöyle yazayım. Sıralama hatası diyoruz. Yani iki ifade komple yer değiştirecek. Sözcüğün yanlış yerde kullanımıyla karıştırmıyorsunuz. Çünkü sözcüğün yanlış yerde kullanımında ne yapıyorum? Kelimeyi ya da söz grubunu alıp cümlede olması gereken uygun bir yere götürüp bırakıyorum. Ama burada anlamsal bir sıralama hatası var. Hani anlamı düzeltmek için iki ifadenin yerini komple değiştirmem gerekiyor. Diğer cümlemde <coughs> bütün bildiklerimi ve bilmediklerimi öğrencilerime de öğretmek istiyorum.
Güzel. Ama bilmediğim bir şeyi nasıl öğretebilirim? Ona dikkat ediyorsunuz. Bütün bildiklerimi ve bilmediklerimi. Şurada bir sıkıntı var. Yani bunu atma olarak atabilirsiniz, o da var. Bütün bildiklerimi öğrencilerime de öğretmek istiyorum. Yalnız gereksiz sözcükten daha çok burada şöyle bir şey diyeceğim. Bilmediğim bir şeyi öğretemem. Gereksiz sözcük olması için aynı anlama gelen ifadeler olması lazım. Bu cümledeki hata mantık yanlışlığıdır. Tamam, mantık hatası ya da mantık yanlışlığı diyoruz. Diğer cümlemde bütün gün yapayalnız evde oturdum. Bütün gün yapayalnız evde oturdum. Şimdi burada yalnız olan ev mi ben miyim? Ona dikkat et. Kelime burada olursa sıfat olur ama ben bunu sıfat olarak kullanmak istemiyorum burada. Hani mantıken böyle olmuyor. Bütün gün evde yapayalnız oturdum. Bu ifadenin yüklemin önünde olması lazım. Yani benim bunu cümleye durum anlamı katacak şekilde kullanmam lazım. Ve buna diyorum ki sözcüğün yanlış yerde kullanılması. Ne yapıyorsun? Aldım bunu buradan. Cümlede olması gereken yere koydum. Sözcüğün yanlış yerde kullanımı dediğimde böyle bir şey olacak. Diğeri, alınan bu karar savaşta askerin daha çok ölmesine yol açtı. Alınan bu karar savaşta askerin daha çok ölmesine yol açtı. Birden fazla kez bir kişinin ölmesi anlamına gelir bu cümle. Böyle değil. Nasıl olacak? Alınan bu karar savaşta daha çok askerin ölmesine yol açtı. Hani birden fazla, daha fazla anlamında kullanılacak. O yüzden yine sözcüğün yanlış yerde kullanımıdır diyoruz. Şimdi diğer cümlemde ne var? Bu bestesi onun en çok tanınan eseridir. Dikkatli oku. Bu bestesi onun en çok tanınan eseridir. Şimdi onun eseri dedim. Bir aitlik durumu verdim zaten. O yüzden şurada buna ihtiyacım yok. Buradaki si eki ne eki? İyelik ekidir. Dediğim gibi bak, onun eseri dedim zaten. Aitliği verdim. O yüzden buna gerek yok. Bu beste onun en çok tanınan eseridir. Bunu atacağım buradan. Ve diyorum ki, diyelim bunu size yukarıda verdi. Anlatım bozukluğunun sebebi nedir diye sordu. İşte ekle ilgili yanlışlık diyebilir. Bu bir. İkincisi, şunu söyleyebilir.
Gereksiz iyelik eki kullanımı da diyebilir. İki türlü de şıkka koyar. İkisini aynı anda koymaz. O ayrı. Hani bir tanesini koyar. Cümleyi yukarıda verdi. Eklerle ilgili yanlışlık derse işaretle. O yoksa gereksiz iyelik eki kullanımı diyorsa bu daha net, açık bir şık olur. Onu işaretlersiniz. Diğer cümlemde trafik kazalarının en önemli sebebi sürücülerin kurallara uymamasındandır. Şimdi burada şöyle bir kuralım var. Cümlemin içinde sebep ya da neden kelimesi varsa yüklemde dan eki olmaz. Niye? Çünkü aynı anlama geliyor. Trafik kazalarının en önemli sebebi sürücülerin kurallara uymamasıdır şeklinde düzelecek. Dan ekini atıyorum. Şununla aynı anlama geldiği için. Ek yanlışlığı diyebiliriz buna. Ya da gereksiz ek kullanımı diyebilirsiniz yine de. Diğeri, çalgılar gibi kıyafetler de yöreden yöreye göre farklılık gösterir. Ne var burada? Bir şey fazla ama ne fazla? Çalgılar gibi kıyafetler de yöreden yöreye göre farklılık gösterir. Şimdi ben sadece şöyle desem olmaz mı? Çalgılar gibi kıyafetler de yöreden yöreye farklılık gösterir. Dediğim zaman zaten mevzu gayet net bir şekilde açıklanıyor. Yöreden yöreye dedim, şuna gerek yok. Peki ne bu? Göre kelimesi ne? İçin, göre, gibi, kadar. Ne bunlar? Edat. Şöyle diyeceğim. Gereksiz edat kullanımıdır diyoruz. Buna burada ihtiyacım yok çünkü yani cümleye kattığı ekstra bir anlam yok. Fazlalık olarak duruyor. Gereksiz edat kullanımı. Diğer cümlemde ne var? Bu parçadaki sıralı ve isim cümlelerini bulalım dedim. Şimdi burada bir şey eksik. Bu sefer ekleme yapacağım. Ne eksik? Bu parçadaki sıralı ve isim cümlelerini bulalım. İsim cümleleri tamam. Sıkıntı yok. Peki sıralı cümlelerini diye bir şey olur mu? Olmaz. İsim cümleleri dediğim şey belirtisiz isim tamlamasıdır. Ama sıralı cümleleri diye bir tamlama yok. Ne olacak? Sıralı cümleleri ve isim cümlelerini diyeceğim. Nasıl cümleler? Sıralı cümleler. Buradaki isim cümleleri dediğim isim tamlaması, sıralı cümleler dediğim sıfat tamlaması. Sen bu iki ifadeyi tek bir tamlanana bağlayamazsın. O yüzden ne yapacak? Bunun kendine ait bir tamlanana ihtiyacı var. Yani bunu bana sorarken şöyle diyeyim. Şuradan beri vereyim.
Tamlama yanlışlığı ya da tamlanan eksikliği olarak da sorabilir. Çünkü buraya tamlanan ekledim ben. O yüzden bu şekilde de karşınıza çıkabilir. Dediğim gibi bu cümleyi verdi size yukarıda. Anlatım bozukluğunun sebebi nedir diye sordu. Sonuçta tamlama üzerinde bir değişiklik yaptığım için tamlama yanlışlığı şıkkı doğru. Yoksa şıklarda tamlanan eksikliği varsa sonuç itibariyle ikinci kelimeyi ekledim. Yani tamlanan eklediğim için onu işaretleyeceğim. Bir daha söylüyorum, ikisini aynı anda şıklara koymaz. Şimdi sözünü ettiğiniz binayı ne gördüm ne de yerini bilirim. Burada da bir şey eksik. Ama ne eksik? Sözünü ettiğiniz binayı ne gördüm ne de yerini bilirim. Neyin yeri? Şimdi binayı ne gördüm ne de binanın yerini bilirim. Bu sefer ikinci kelimeyi değil, birinci kelimeyi ekledim. Ne diyeceğim? Tamlayan eksikliği ya da üstteki gibi tamlama yanlışlığı diyeceğiz. Tamam. Tamlayan eksikliği olduğunu unutmayın. Ne eklediğinizi doğru bilin. Birinci kelimeyi eklediğim için binanın yeri. İsim tamlaması, binanın ifadesi de tamlayandır. O yüzden eksik olanı tamamladık. Şimdi diğer cümlemde ne varmış? Herkes yapılan uyarılardan sonra kaçacak delik arıyorlardı. Çok çirkin bir cümle olmuş bu da. Herkes yapılan uyarılardan sonra kaçacak delik arıyorlardı. Şimdi şöyle bir şeyim var. Bu cümlemin yüklemi ne? Arıyorlardı. Kim? Herkes. Herkes belgisizdir. Öznem belgisizse bu kural. Yüklem çoğul olamaz. Dikkat ediyorsunuz. Bir daha söylüyorum. Öznede belgisizlik varsa yüklem tekil olmak zorundadır. Ve bu anlatım bozukluğunun sebebi özne yüklem uyumsuzluğudur. Tamam. Bu da bu. Diğerinde ne var? Kısa sürede emekliye ayrılırsa onun için sağlık ve ekonomik yönden iyi olur. Kısa sürede emekliye ayrılırsa onun için sağlık ve ekonomik yönden iyi olur. Ekonomik yön tamam. Nasıl yön? Ekonomik yön. Sıfat tamlaması ama sağlık yön olmaz. Buraya bir şey lazım. Sağlık Yönünden diye ekleyeceğim. Sağlık yönü isim tamlaması, ekonomik yön sıfat tamlaması. Yine birbirinden ayrı. Şuradaki gibi. Neredeydi o? Şurası. O yüzden yine ne ekledim? Buradaki gibi ikinci kelimeyi ekledim. Yani tamlanan eksikliğidir diyoruz. Ya da tamlama yanlışlığı. Öğrenciler sessiz ve yaramaz olmayan çocuklardan seçilmiş. Şimdi burada da bir şey eksik ama bu sefer tamlamayla ilgili değil. Öğrenciler sessiz ve yaramaz olmayan çocuklardan seçilmiş. Yaramaz olmayan tamam ama sessiz, şuraya ekleyeyim. Sessiz olan ve yaramaz olmayan çocuklardan seçilmiş. Etmek, olmak, kılmak, eylemek. Neydi bunlar? Yardımcı eylem. Diyor ki sana burada o yardımcı eyleme ihtiyacın var. O yüzden yardımcı eylem eksikliğinden kaynaklı anlatım bozukluğu diyoruz. Sessiz olan ve yaramaz olmayan diye düzeltiyorum. Yardımcı eylem eksikliği. Sınavdaki sorular dikkatli okuduktan sonra çözülsün. Bu da başka bir bozukluk. Buraya da bir şey ekleyeceğim ama böyle ufacık bir şey ekleyeceğim. Ne ekleyeceğiz? Sınavdaki sorular dikkatli okuduktan sonra çözülsün. Okuduktan sonra mı yoksa okunduktan sonra mı? Şurada neye ihtiyacım var? Neden? Çünkü yüklemim edilgen. Cümlenin içindeki eylemler bir etken bir edilgen, hani bir ondan bir bundan olmaz. Ne yapıyorsun? Çatı uyumunu sağlaman gerekiyor. Dikkatli okunduktan sonra çözülsün diyorsun ve buradaki sebebim de çatı uyuşmazlığı ya da uyumsuzluğu, neyse artık. Evin 1001 çeşit meyve ağacı ve sebze yetiştiren bir bahçesi var. Acaba? Evin 1001 çeşit meyve ağacı ve sebze yetiştiren bir bahçesi var. Bu işi bahçe kendi kendine mi yapıyor? Hani yetiştiren dersem bahçe bu işi kendi yapıyor demektir. Ama ne olması gerekiyor? Yetiştirilen bir bahçesi var diyeceğim. Bunu yine çatı uyumsuzluğu diyebilirim. Yalnız sorduğu sene nasıl sormuş onu söyleyeyim size. Bu çıkmış cümlelerden biri. Bu cümleyi vermiş yukarıya, anlatım bozukluğunun sebebi nedir diye soruyor. Şıklarda çatı uyumsuzluğu yok.
Şöyle demiş. Fiilimsinin edilgen olmamasından kaynaklı anlatım bozukluğu demiş. Bak yine bir edilgenliği kullanmış. Etken edilgen dediğim şey çatıyla alakalı bir şey. Edilgenlikle ilgili olduğuna göre çatı uyumsuzluğu deyip yine işaretleyebilirsiniz. Ama ne demişti? Fiilimsinin edilgen olmamasından kaynaklı. Yetiştiren en an sıfat fiil. Fiilimsi burada edilgen olmadığı için anlatım bozukluğuna sebebiyet veriyor. Bu şekilde koymayı tercih etmiş şıklara. Farklı şekillerde de size verebilir. O yüzden diyorum size ne kadar farklı kaynaklardan fazla soru çözerseniz değişik soru tiplerini de fazlasıyla görürsünüz. Şimdi diğer cümlemde hava açık ama sıcak değildi. Bir şey eksik burada. Hava açık ama sıcak değildi. Hava açıktı ama sıcak değildi. Buradaki d eki ek eylem ekidir. O yüzden şöyle diyorum. Ek eylem eksikliği. Hani ek eylemin iki tane görevi vardı. Bir ismin üzerine geliyordu. İdi, imiş, ise. Bir de basit zamanlı eylemi birleşik zamanlı yapıyordu. Burada d'yı kullanmam gerekiyor. Kullanmadığım için ek eylem eksikliği oldu. Şimdi diğerinde de bir şey eksik ama ne eksik? Dişçiye hiç ya da çok seyrek gidiyorlar. Ne olabilir? Dişçiye hiç gitmiyorlar ya da çok seyrek gidiyorlar. Burada d'yı eklediğim için ek eylem eksikliği ama burada ne ekledim komple? Yüklem. O yüzden yüklem eksikliği diyoruz bu cümleye. Diğerinde ne var? Az önce burada bir kitap vardı. Nereye kaldırdınız? Şimdi cümleye baktığın zaman gayet düzgün bir şey gibi görünüyor ama hani ne demek istediğini de anlıyoruz. Onda da bir sıkıntımız yok ama bir şey eksik. Az önce burada bir kitap vardı. Kitabı ya da onu fark etmez. Nereye kaldırdınız? Neyi? Kitabı. Neyi kimi sorusunun cevabı nesne eksikliğidir. Tamam? O yüzden diyorum ne eklediğinizi bilmeniz lazım. Ben buraya bir şey ekledim, cümle düzeldi ama ne ekledim? Onu bilmem gerekiyor. Son cümlemiz. Kitaptaki yanlışlıklar düzeltilecek ve ikinci baskıya girecek. Kitaptaki yanlışlıklar düzeltilecek ve Kitap ikinci baskıya girecek. Burada bu kitap kelimesinin olması lazım. Bu da benim hangi ögem? Baskıya girecek olan ne? Kitap. İlk ne sorusunun cevabı öznedir. Bu da özne eksikliğinden kaynaklı anlatım bozukluğudur. Şöyle genel olarak bakın. Dediğim gibi bu alıştırma tarzında bir şey olduğu için bazı başlıklar buraya sığmadı, öyle söyleyeyim. Ama fazlası var. Anlatım bozukluğu ile ilgili olabildiğince fazla soru çözmeye çalışın. Dediğim gibi hani görmektir burada önemli olan. Bazen çok basit böyle açık sorabiliyor. Hani rahat bir şekilde bu cümle bozuk diyebiliyorsunuz. Ama bazen de böyle aşırı dikkat gerektiriyor. O yüzden dikkatli olun. Yapmaya başladığınızda bulmaca gibi gelecek, emin olun. Ha, burada bu eksik, burada bu fazla falan diye. Ama biraz böyle pratik gerektiren bir konudur. Tamam mıdır? Şimdilik benden bu kadar. Bir diğer derste görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.